Kaldığımız yerden devam. Duraksama yok. Yok. Tamam. Su çekeceğiz. Tamam. Biraz daha su çekelim. Kaç tane? Ee, yetmiş, yüz otuz. Bir tanesi, iki tanesiyle oluyormuş. Fazla bile bence. Bakayım da. Aynen tam yetiyor. Şuna kömürle bir ateş ekleyeyim. Yetmiyor ateş, biraz daha. Bu kadar yapabiliyoruz. Bir ateş daha ekleyelim. Tamam. Dakikasını söyleyecek mi acaba? Yaz, şeyin üstünde yazıyor kullandığı ateş. Mesela bu kadarına ne zaman yaparsa artık. Ha, şey yapalım. Kağıt. Afiş afiş. Ha, bu da buradaymış. Al lan sana. Sana bir şey vermemi istedi. Hangisini desem? Bu. Ne yapacaktım ben? Afiş. Çalışma masası şeyde. El ilanı. Mürekkep. Mürekkep yapmayı öğrendik mi ki biz? İş. İnsan gücü, mürekkep, mürekkep. Mürekkep. Gram fikrim yok. Mürekkep. Mumyalama sıvıları mı? Ee.
Simya malzemesi, rafı. Bundan yapacağım. Mürekkep, mürekkep. Ha. Kilise tezgahında. Bu mu kilise tezgahı? Aynen. Su. Tüy istiyor. Su istiyor. Beher. Siyah boya. Siyah boya. Nasıl? Siyah boyayı nereden alacağım? Kafamda deli sorular. Şeyden olabilir mi acaba? Mesela külden. Tamam da. Ne? Aşağıya doğruymuş. Yemek kitabı mı? Oğlum bende kitap yok. Bu değil ya. Şu. Şu mumya sıvısı. Kilise tezgahında yapılıyormuş. Burada değil. Şey nereden yapıyoruz? Heh. Cam üfleyici mesela. Aa, okey. Şundan yapmamız gerekiyor. on tane. Tamam. Cam üfleyici. Cam üfleyici iki lazım bir de.
Nereden yapıyoruz ki? Nereden yaptırıyor bu? Beher fırın ikide. Fırın. Fırın iki var mı ki bende? Fırın iki. Fırın ikiyi de açtım. Yapacağım mı fırın ikiyi? Fırın. Fırın iki. Taşla şey istiyor. Hallederiz. Bir yatalım. Oradan bir kağıt lazım. Deri bir şey istiyor işte. <clears throat> Bütün hepsini harcamadım inşallah ya. Aynen. Bundan istiyor. Bundan istiyor. Başka ne istiyordu? Fırın iki, fırın iki taş istiyor. Taşı da madenden alacağız. Şunları toplayıp yerine koyak da. Hmm. Madene gideceğim. Taş var mıydı ki madende? Taş yoktu diye hatırlıyorum ya. Var mı taş? Taş yatakları. Oluşturmak için bir şey bir şey. Hmm. Kendimizi kıracağız demek ki taş. Aslında diğer teleport olup dört tane yapsam gelsem buraya hemen.
Var mıydı şurada? Varmış. Şunun yarısını versene ya. Tamam. Hatta şunun otuzunu da ver. Ondan sonra şunu ver. Dursun. Şunu da ver. Alana kadar şunları fazlalıkları şeye koyayım. O iki tane çıkıyor lan bir de. Anlamadım. Her yapmama bir tane şey mi isteyeceksin sen? Saçmaymış bu. <clears throat> Enerjimiz bitti. Elmamız vardı ya. Diyeceğim de burada yatabiliyor ya. Boş ver elmayı. Astrolog bizden bir şey yapamıyorduk. Çünkü yeterli tanışıklığımız yok. Ondan sonra iki gün sonra şeye gideceğim. Tabernaya. Oldu mu? yirmi tane istiyordu. Tamam oldu.
<clears throat> Fırın iki. Okeyiz. Bunu nereye koyalım? Buraya sığmıyor. Buraya koyalım. Grafit yapıyor. Şu yakacak odunları basayım şuna da. Çelik külçe yapıyormuş bir de granite. on tane beher yap. Şunu da yap ya. Heh. Şey, tarlalara bakak artık. Bayağıdır bakmıyoruz. Tohum bitti herhalde, başka da yok. <clears throat> Güzel. Oh, beher de çıktı. Şu ne ya? Allah aşkına şunu kaldırın şuradan ya. Bir üzüm tohumum daha varmış. Niye ekmediysem. Gideyim de onu ekeyim. <clears throat> Kömür toplamamız lazım bir de ya. Kömürümüz az. Şimdi beherimiz var. Bir tane beherimiz var. Bakalım ne yapabileceğiz. Ne yapıyorum? İyi misin? Bir beher istiyorsun. Başka da bir şey yapamıyoruz. Kül lavmanı, asit lavmanı. Hmm. Ne yapacaktım ben? Bunu yaptım da. Ha, bundan yapacaktım. Çalışma masası vardı ki ya. Kilise tezgahı şu çalışma masası işte. Aynen. Simya el değirmeni. Cilalı taş tuğla diyor. Simya tezgahı yapacağım mesela. Gelişmiş beher lazım. Gelişmiş beher açacağız. otuz istiyor. Okey. Onun içinde buradan mezar taşı spamlıyoruz. Bir atalım. Bugün dua günü bir de. <clears throat> Şunun birini yapalım da. Geldi mi lan papaz? Ne yaptın lan papaz? Dua günü bugün. Cemaat toplanın.
Ey cemaat. Kime edeceksin oğlum? Kimse gelmedi lan bugün. Aa geldiler. Oh. Maşallah maşallah. Oh. Atın atın. Bir de başarılı olursam var ya. Hop bir de başarılıyım. Gönderin topları. beş tane attılar. Ata ata. Püyü kafanıza düşsün. Muhterem cemaat. Bağışlarınızı bekliyoruz. Lütfen bağışlar bağış kutusuna. Beklemeyin. Bekleme yapmayın. Hadi. Bağışlar bağış kutusuna. Teşekkürler. Mavi veriyormuş. Aa. İlk sayfa araştırmam lazım. Tamam. Mavi versin de. Kırmızı veriyor. Kırmızı veriyor. Yeşil veriyor. Mavi veriyor. Çalış. Ver mavi ver. Dolu dolu mavi ver. Hop. Mavi mavi. Kırmızı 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 geç. Kırmızı kırmızı geç. Bunu geç. Bu da kırmızı, bu da. Bu hiçbir şey. Yeşil. Yeşil. Mavi veriyor beyin. Beyni araştıralım. Oh, oh. Keyfim çıtır. Şimdi teknolojiden cam üfleyiciyi de açtık mı? Mis gibi olduk. Yani daha ne isterim ki? Üstümde fazla da şeyler var şunları. Şu beyni at şuraya. Şu kilisenin şeyine de koyayım şu şeyleri. Paralarımızla alalım. iki altmış dokuzdu. Bugünkü bir ot bayağı güzel. Bayağı güzel para. dört silver'ımız var. dört gümüş. Ondan sonra şunları al. Lan. Kilise yirmiye görünüyor. yirmi mi? Benimki yirmi değil ki. Kaç ki? on dört. Oo, daha çok var. Eve gidelim.
Şimdi şunları ver. Şunları da ver. Bana gelişmiş beher lazım. Ondan önce beher yapacağım bayağı bir sen. Sen iki yüz yirmi beş hep beher yap. Ee, bir şeye gidelim. Madene. Oradan toplayacağımız şeyler var. Şunu koy. Dur. Teleport taşını al. Şunları ye. Şunları da topla. Demirlere koy. Daha teleportumuz açılmamış. Buradan şimdi şey toplamaya gideceğiz. Birazcık bundan. Bunun için ne istiyordu? Tamam. Bu aklımda dursun. Gelmişken şimdi şey. Kömür. Bayağı bir kömür. Kömür, kömür, kömür. Şimdi kömür stoğu yapacağız. Ben kömür stoğu yapana kadar dursun. Demirimizi doldurduk. Gideceğiz. Ondan önce ama tavernaya mıydı? Tavernaydı herhalde ya. Bakayım. Kız ne zaman geliyordu? Aşağı günü geliyormuş. Aynen bugün geliyor. Tavernaya gidiyoruz. Onunla konuşacağız. Lan deniz fenerini atladım yanlışlıkla. Buradan koşarız ya. Olmuş mu elma? Olmamış. Olmuş elma var mı? Olsa da alamam ki. Elmacım yok. Doldu mu lan yoksa? Dolmamış. Doldu. Öyle at. Geldin mi sen? Gelmişsin. Lan suratına fırlattım.
Piran.
<clears throat> Verdiğin şeyler suratına fırlattım. <clears throat>
Tombeau. Mola.
Bunu dolandırmış.
Croissant. Tom.
<coughs> Oh, hey, pardon.
Piran.
<clears throat>
Tom. Mola. Piran. Croissant. Mola. Croissant. Piran. Tom. Tombeau. Croissant.
Ha.
Piran. Mola. Piran. Croissant.
He.
Croissant. Piran. Mola. Piran.
Bak bak.
Anladım. Gerdanlık demek ya. Okey. Ha, kömür stoğumuz vardı. Kömür stoğumuzu buraya atalım. Şu çiçeği al şuradan. Şu kemikleri de al şuradan. Kömür stoğunu buraya bas. Şunları toplayak. Tamam. Ee, yatalım. Bitirelim. Bugünlük yeter bence. Bayağı şey yaptık zaten.